Ali Rıza amcayla karşılaştık az önce.
Ha, anlat.
Dalgındı.
Ha,
Zorla merhaba dedim. Beni görmedi bile.
evet.
Sabah sabah Ferhunde zıplatmıştır sinirini.
O siz hakikaten sikeceğim şimdi, sıçacağım şimdi Ferhunde'nize ha.
Doluyu, yağmuru, her şeyi bile benden biliyorlar. Hakan'dan biliyorlar.
Sedef de Ali Rıza Bey'i görmüş sabah.
Evet.
Canı sıkkınmış.
Şevket üzmüş biraz.
Evet.
Yine Ferhunde bir olay çıkarmıştır kesin.
Şu yüzünüzü işleyeceğim artık, yeter ya. Hakikaten siz geri zekalısınız ya.
Doluyu, yağmuru, her şeyi bile benden biliyorlar. Hakan'dan biliyorlar.
Abla siz manyaksınız artık ya. Hakikaten rahatsız ediyorsunuz beni ya.
Benim çocuğum yapmazdı bunu, yapmazdı. Hep bu Ferhunde'nin yüzünden.
Allah ya, hakikaten ya, hakikaten yeter ya.
Doluyu, yağmuru, her şeyi bile benden biliyorlar. Hakan'dan biliyorlar.
Hakan sen mi yaptın? Oğlum dalga falan mı geçiyorlar bizde? Gerçekten ben kafayı yiyeceğim ya.
Bütün kabahati Ferhunde'ye bulma anne.
Helal olsun Fiko. Çok şükür sonunda biri söyledi şunu, helal olsun.
Bu kadar mı zayıftı Şevket? Hayır demesini bilmesi lazım.
Aynen öyle.
Kimse kimseye zorla bir şey yaptıramaz.
Bu kadar basit.
Sus Fikret, sus.
Neye sus lan, sus. Başkasına suç atmak bu kadar kolay tabi. Sus Fikret sus.